Kaza Ankara-Konya Karayolu'nun 90. kilometresinde meydana geldi. Sabri Bayramoğlu idaresindeki 27 AAG 238 plakalı beyaz eşya yüklü tır, Ankara istikametinden Konya'ya doğru seyir halindeyken sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu bariyerlere çarparak devrildi. Kaza nedeniyle Ankara-Konya-Aksaray Karayolu 2 saat boyunca ulaşıma kapandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. Sürücü kazayı yara almadan atlattı. Tırın vinç yardımıyla kaldırılması sonrası karayolu yeniden ulaşıma açıldı.